Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber PUBG videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, hemen çekmeye başlayayım. Hediyemizi ayıp. Şuradan şunu. Sonra şunu. Tamam, boş verin arkadaşlar. Şuradan şuna diyeyim hemen. Eyüncü Yübbeyi Yübbeyi Eyüncü yani. Haydi başlayayım. İlk defa Bayton'da çekiyorum videomu. Arkadaşlar, şu an Bayton yaptığımız için hiç soğuk değil mi eve? Pat pat. Hayır, pat sana. Pot. Çok güzel bu yasa arkadaşlar. Tayyar da yok. Tayyar yok. Yapar yapar tayyar. O tayyar yok. Yapar. Arkadaşlar, burada tay yok. İstanbul'da vardı bir yani şeye. Var. Uçak kaçıncısı sizce? Var mıdır benim ikinci olmam? Yokmuş. Şuraya mı atlasam? Ya ben şuraya atlayayım ya. Arkadaşlar, şunu söyleyeceğim size. Akşamleyin inşallah. Video değil. Ama ben çekmeyeyim. Hayır. Ablam ya ilk videom inşallah olur. Ablama sormayayım. Soracağım yani ablama. İsim ya verir. Burada neymiş? Arkadaşlar, şuradan hemen iki işi gördüm bu arada. Arkadaşlar, şu anda basıyoruz.
Arkadaşlar çok şeydi. Toy toy. Arkadaşlar bir anda ama tabu yedin, siz de toytaydınız. Şu adamı da uyuyorum. Baydım. Üçünü de aydım. Say işte ya. Neyse arkadaşlar. Şuradan şey falan var mı? Yok. Son iki oyuncu ama diğer oyuncu nerede? Diğer oyuncu nerede? Oyuncular. Neredesiniz? Arkadaşlar düşeyim maçı sattık ya. Oo. Eksi 26 yedim. Hemen yeni bir video yeni bir maç. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi batayım. Hadi batayım. Hatta batayım. Ayı da zor oydu tütendi. Hadi batayım. Ayı da zor oydu tütendi. Ayı da zor oydu. Neyse arkadaşlar. Çok yardıyamayayım. Hepsi bot. Bir şu buz diyarı. O biraz güçlüdür. Ama net uçak ikincisi ya da üçüncüsü. Pat pat pat. Kim lan o bana bu yaşam? Senin kafana. Zaten arkadaşlar şuraya bir elma atayım. Odur chat. Uy.
Emir. Ben kaçıncıyım kardeşim? Arkadaşlar ben sanırım <laughs> 500'üm. Şata tanta şata şata şata. <coughs> Bu neydi be? Şata şata. Şata tanta şata şata. Arkadaşlar gerçekten şata yaptım yani. Hop ya matışlık mı dersin mi? Ya da yok ya, o ayı çıldırır beni öldü. Üçlü şurada, arkamda bir kişi, yukarıdan bir kişi, en az 10 falan olur ya da 9 falan filan. Oraya birisi atlıyordu ama gitsem gitmeyi miyim? Ya da gitmemeyeyim. Hayır, neredeyse hepsi oraya atladı. Anam. Ölme. Yani yukarıya aşağı Arkadaşlar oyun oynuyorum ve PUBG'da. Aha çok şaka. Çok şakaçıyor. Ada be. Bu sefer ben sayam. Çok kötü oynadım. Püh, eksi kaç yedim? Oy 0 yedim, yaşasın. Eksi 0, hatta 0 yani. Hiçbir şey yemedim. Hem artı hem de eksi. Arkadaşlar Livik mi oynasak niye ya? Arkadaşlar Ablam ya da videom değil inşallah. Arkadaşlar Osman.